Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoya daha sizlerleyim. iki bin yirmi birin kanalımızdaki ilk videosu, umarım iki bin yirmi bir sizin için güzel bir yıl olur. Ee, Mehmet var yanımda, hoş geldin Mehmet.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar G T A beşte dört kapılı olan Jaguar aracını modifiye edeceğiz. Kapışacağız işte. Bir şeyler falan yapacağız. Serverda aa, başka adamlar var. Sıkıntı yok abi. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz Mehmet Uzun'u da çakmıştım. G T A beşte de çakacağım. C S G O'da zaten çekiyorum. Onunla bir ara videosunu atarım ama C S G O'da böyle bir sanki video kasıyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Onu tam ayarlayamadım. Ee, çünkü oyun yakalama C S G O'yu algılamıyor. Bu Valve'ın güncellemelerinden dolayı. Neyse arkadaşlar biz buradan mekaniğe doğru akalım. Orada buluşuruz. <laughs> Ah, vallahi bu illerden bıktım ya.
İronik.
Al reis, araba senin olsun. Ha bir de can hilesi de var. Ha polis kovalıyor. Polis niye hileyi kovalamıyor acaba?
Niye acaba?
Adam gitti orada şey açtı ya. Abi ben sensin sanıyorum Mehmet.
Sence niye kovalamıyor?
Ya, aa gene ışınlandı ya.
Kanka arabayla ışınlanırsa bir şey yapamaz. Yani arabaylayken ışınlansın, boş ver.
Ya of, arabayı modifiye yaptı, bir yere gittik ya. Anasını. Evet arkadaşlar biz buraya geldik. Ee, yanımıza bir hile oturdu, arabanın ağzına sıçtı. Daha doğrusu ben bu arabanın ağzına sıçtım da. Hile de modifiye falan yaptı, arabaya bir şeyler yaptı. Araçlarımızı soktuk arkadaşlar. Fazla abartmak yok. Tamam gene alarm başladı ya. Arkadaşlar umarım ses gitmiyordur. Abi <laughs> telefonun ne tırt tırt diye ötmeye başlıyor.
Allah'ım yarabbim.
Arkadaşlar ikimiz de modifiye yapıyoruz.
Bekle, başlama. Başlama.
Ben, tamamen başlamıyorum şu an, armor'a bakıyorum sadece. Arkadaşlar arabayı armor takmayacağım abi. Ee, bunu da takmayacağım. Bunu da takmayacağım. Sonra bunlardan abi.
Ana.
Senin de alarm çalıyor.
Hayır şey. E, online zamanlayıcının şeyi ya.
Arkadaşlar bence şu güzel. Şöyle bir baş...
Başlat dediğinde başlatacağım kanka.
Kanka boş geç zaman. Ya tamam başlat. Başlat. Benim eksi otuz saniyem var arkadaşlar.
Başlattım. Ya yürü git.
Şöyle arkadaşlar motoru falan fullüyoruz. Yani müthiş bir araba. Egzozu o çift egzoz. Çift egzoz. Çift egzoz her zaman iyidir abicim.
Hepsini söyle ki ben de yapayım kanka, tamam mı?
Bu araba olmasın. Aynen kanka sen de yap. Ha bu ikinci renkle değiştirebilecek, tamam. Ben her şeyi anlatıyorum kanka, aynısını geçir tamam mı?
Tamam. <laughs> Ben de.
Aynısını geçir.
Şöyle bir şey yapalım. Oğlum bu nasıl bir şey ya? Arkadaşlar bu kadar deliğe gerek yok. Arabanıza bu kadar delik deldirmeyin.
<laughs>
Bunlar ee, karbon marbon. Şu güzel abi. Hava çıkışı da olsun. Motor yanmasın sonra. Korna şimdi bir uğraşmayalım arkadaşlar. Vakit yok. Şunu tak. Araba, arabanın rengini söylemeyelim. Siz görüyorsunuz zaten. Mehmet öğrenmesin. Oğlum para da şapur şupur akıyor.
Hangi renk?
elli yedi milyon para şapur şupur akıyor. Bu arada arkadaşlar para nereden geldi diye merak edebilirsiniz. Tabii ki de merak edin. Yani uzun uğraşlar sonucu arkadaşlar bayağı para kastık.
Havadan yağdı.
Açıkçası. Bir kere hile geldi arkadaşlar. O havadan para yağdırırken oradan kaptık.
<chuckles>
Kendim kastığım paralar vardı zaten video çekmek için ileride. Oğlum bu arabada neler var? Bir dakika, güzel bir şey varsa takalım arkadaşlar. Arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Bakın. Hmm, bir dakika bulamadım. Ee, arkadaşlar bu Premier'i takıyorum abi arabaya. Tamam, sonra da değişik güzel bir kıyafet giyeceğim. Onunla çok uyumlu olacak. Arabanın arkası ne oldu ya? Şöyle bir plaka. Siz zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Ben söylemiyorum bilerek. Çünkü Mehmet öğrenirse affetmez arkadaşlar.
İyi ki söylemiyorum. Bir de söylesen ne olur Allah bilir.
Aynen, bir de söylesem. Buraya ne yapalım? Abi daha güzel. Bundan koy. Hem bir şeyler yapıyorum ama. Bundan çok da uzun olmasın bu. Gene şu kırmızı siyah detaylar falan. Arkadaşlar burası önemli. Arabada en sevdiğim kısımlardan birisi. Mehmet duymasın diye bu arada arkadaşlar. Şu yaptığımız şeyler arkadaşlar, hani bunu yaptık ya. Ha bu. Bunun adını biliyorum da bilerek söylemiyorum arkadaşlar. Çaktırmayın. Şu güzel abi.
Allah Allah.
Bunu taktım. Kaç dakika oldu Mehmet?
Daha var.
Şöyle pıstırdık. Daha var ne oğlum? Kaç dakika oldu?
<chuckles> Daha var. Alta baktım bir de ya.
Daha vardı daha var diyormuş.
Bir dakika var.
Arkadaşlar bunlara hiç gelişme yok. Hiç sevmiyorum abi bunlarla uğraşmayı. Şöyle orta parmak çekebilmek için azıcık açık olsun. Benim arabam bitti Mehmet.
Allah. Benim var daha.
Benim arabam bittiğine göre otuzdan geriye saymaya başladım.
Ne alaka oğlum, daha var, ben anlamam.
Oğlum beş dakika normal süremiz var. Birisi bitirince otuz saniyesi kalıyor diğerinin.
Ya yürü git.
otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi. Arkadaşlar şu kıyafetimi ayarlayayım. Kıyafetimi ayarlamakta bir yirmi saniye sayılsın. on saniyeden geri sayılsın. Bakın arkadaşlar benim burada şimdi kıyafetlerim var. Ee, oğlum nasıl kaydetmişim lan ben?
Ee, aha bu.
Ee,
Gördüğünüz gibi abi. Bu Nagasaki'ymiş abi. Bir dakika, Nagasaki olmadı şimdi. Nagasaki de arkadaşlar bu arada şeyin çakması.
bitti.
Kawasaki'nin çakması. Helal olsun, zaten süren de bittiydi. Arkadaşlar bunun bir tık böylesine. Aa, bunda Nagasaki yazıyor. Arabayı premier yaptık. Bunda Nagasaki yazıyor. Oo Mehmet. Arkadaşlar hemen havaalanına uçalım. Arabalarla. Uçan araba çünkü arkadaşlar bunlar. Orada bir arabaları kıyaslayalım. Arabadan inip görüş. Aa Mehmet şey yapmış.
Tavuklara.
Ben onu yapmadım.
Kardeşim ben anlamam.
Her neyse arkadaşlar. Hadi uçuruyoruz arabaları. Aa vuruşmasaydık keşke.
Aferin sana.
Gel kanka yere gidelim, arabanın önüne gittim.
Hangarın önüne gel, tamam mı benim?
Arabanın önü yamuldu. Oğlum daha teminden beri sana arkadan geçiriyorum, geçiriyorum, geçiriyorum arabayı. Hiçbir şey olmadı. Bu tek de arabanın önü yamuldu. Evet arkadaşlar arabaları yaptık. Her şey hazır. Önce Mehmet'in arabasından başlayalım. Şöyle arabasını biraz vurmuş.
Şurada küçük bir çizik var, kusura bak.
Bence gayet güzel sade olmuş. Ama sade bir arabaya da şey eklemiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim.
Ne eklemişim lan ben de merak.
Sade bir araba. Aa çıkarmış. Arkadaşlar çıkarmış. Lastiğindeki şey vardı bunun. Boya vardı.
Ne? Var zaten hala bak.
Siyah mı yaptın? Ne yaptın? Bak normal çıkıyor.
Siyah oğlum, kör müsün?
Oğlum bu yeşil falandı lan.
Son anda şipşak.
Her neyse arkadaşlar şöyle e, bakıyorum. Arabayı basmış mı?
Basmış.
Basmış. Bence gayet güzel olmuş arkadaşlar. Benim arabam da mavi zaten. Üstüne böyle bekleme yaptık. Şuradaki mavi, kırmızı, siyah uyum bence çok güzel oldu arkadaşlar. Ve e, şurada görüyorsunuz sponsorlarımız. Evet, sırtımda görüyorsunuz arkadaşlar Nagasaki sponsorumuz. Şimdi arkadaşlar bu yağmurlu günde, bu zorlu yarışta gözümüz kanlı bile olsa bu yarışı kazanacağımızı düşünüyorum.
Bir dakika.
Şimdi yarış yapacağız. Hemen arkadaşlar yarışı anlatayım. Bu havaalanının şurasından şurasına gidiyoruz. Sonra burasından hiç durmadan dönüp buraya geliyoruz. Ben şimdi Mehmet onu anlatacağım.
Ben hiçbir şey anlamadım ki.
Şimdi arkadaşlar gazı köklüyoruz. bir, iki, üç. Bu arada bu G T A'nın bug'ı hala duruyor kanka. Benim arabam seninkinden daha uzun gözüküyor.
<laughs> Derken.
Bildiğim benim arabam seninkinden uzun. Arkadaşlar direkt yarışında alıyoruz.
Ya sen turbo mu bastın?
Acaba niye? Mehmet bir modifiyeyi unuttu galiba abicim.
Sen turbo basmış olabilirsin.
Işıklara vardık arkadaşlar. Buradan döndük. Bir sonraki ışıklarda biter. Hadi oğlum daha anca sabah anca varırsın.
Arkadaşlar çekmiş öyle şekil araba. Mister Artistik taslıyor. Arkadaşlar yarışın galibi biziz. Yani kolaydı. Neden kolaydı biliyor musunuz arkadaşlar? Mehmet'in level'ı şeye yetmiyor. Lan sunucuya birisi gelmiş ya.
Bak.
Mehmet'in level'ı arkadaşlar turbo basmaya yetmiyor. Ben de turbo olduğu için geçtik.
Hem turboya yetmiyor hem de motoru fulllemeye yetmiyor. Motoru bir level geride bırakıyorum.
Lan motor niye bir level geride bıraktın?
Bir dakika, motor değil.
O da mı yüz level istiyor?
Motor değil de bir şeyi bir level geride bırakıyorum.
İşte arkadaşlar bir tık gerimde kaldığı için yavaş kaldı yani. Yoksa aynı hızla giderdik. Ama en başa vardığımızda evet fark ettiysen ben biraz daha önden gittim. Yani orada daha iyi döndüm.
Gibisine gibisine.
Evet arkadaşlar bu da böyle bir kısa bir videoydu. Aslında uzun ama kısa. Ee, daha fazla böyle videosu gelmesi için like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu da buraya kadar izleyen varsa ona da selam olsun.
Kimin kazandığını da yorumlara yazın bu arada.
Her neyse arkadaşlar bu yağmurlu günde dediğim gibi kazanan biz olduk. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.